Herkese merhaba, iyi akşamlar. Bugünkü ikinci canlı yayınıma hoş geldiniz. Bugün yorucu bir gün olmasına rağmen canlı yayın açmak istedim. Çünkü izlenmeye ihtiyacım var. Ee, bugün, pardon, üç tane tarif çektim. Evet, üç tane tarif çektim. Birincisi yarın gelecek. Diğer ikisi de haftaya gelecek. Tabii o arada boş durmam. Yeni videolar stoklarım. Ama e, bugün gerçekten yorucu bir gün oldu. İşten geldim. Ona rağmen videolarımı çektim. Her şey yolunda. Güzel bir, verimli bir gün oldu. Ee, maç başlayana kadar bir yarım saat sohbet edelim istedim. Gelenler olursa birazcık sohbet, muhabbet ederiz. Yoksa yayını kapatır, hayatımıza devam ederiz. Her şey mümkün. O arada size yaptığım bir tane seramik bardağımı göstereyim. Şöyle. Bu bardağı ben yaptım. Seramik kursuna gidiyorum bir süredir. Fakat tatlı yazıyor içinde. Böyle kendimce güzel aktivitelerim var. Ve diğer yaptığım şeyi göstereyim size. Çok güzel bir kahvaltı tabağı. Bundan zaten e, altı tane yaptım. dört tanesi evde, iki tanesi de atölyede kuruyacak. Biri de sırlanacak. Son cilası atılacak. Beril taşım, dayıcım. Bu yeni yaptıklarımdan. Hepsi bitmedi. Hepsi bittiğinde bana kahvaltı hazırlayacaksın <laughs> bu tabaklarla. Öyle seramikle alakam bu şekilde. Aa, bir de şey yaptım. Kaşıklık yaptım. Onu da göstereyim hemen. Bu da seramikten yapmış olduğum seramik çamurundan kaşıklığım. Bunun videosu kanalda var. Selma Hanım hoş geldiniz. Ee, bunun videosu sucuk tekniğiyle e, kaşıklık, o videolarda var. Lütfen yayından sonra gidip izleyin. Bu amaçla yapıldı. Tezgahın üstüne böyle kaşıklarımı koymak için yemek tariflerimde gözüksün diye yapmış olduğum bir seramik ürünüm.
Vallahi kendini, kendinize meşgaleler edinin arkadaşlar. Seramik bana gerçekten çok iyi geliyor. Çok mutlu ediyor. Yeni gelenler için seramik tabağımı tekrar göstermek istiyorum. Lütfen maşallah deyin. Bunu her şeyle ben yaptım. Boyamasında hocam bir kısım yardım etti. Ama onun dışında tamamen benim yapmış olduğum bir e, tabak. Hatta şurada başka bir bardağım var. Hemen onu da göstereyim size. Bunu böyle kendim tutabileceğim şekilde parmak izimle yaptım. Şöyle görmüş olduğunuz gibi porselen bir bardak. Bu da bu şekilde. Seramikle ilgili. Ablacığım hoş geldin. Sana seramikle ilgili bir sürprizim var. Ne zaman ki bana gelirsense ya da ben size gelirsemse göreceksin. Selma Hanım çok teşekkür ederim. Desteğiniz çok kıymetli. İyi ki varsınız. Ee, şu anda olan herkes lütfen yayını beğenirse izlenmelerim ve keşfete düşmem açısından çok da güzel olur. Ve bu da başka bir bardağım. Şöyle boya oyunlarını şöyle size göstermek istiyorum. Renginin güzelliğini. Şöyle lütfen detaylı bir bakın. Oo Nuri Can Türk Efendi abicim hoş geldin. Herkes aynı anda şu anda canlıya <laughs> canlıyı açıp beni destekleyin lütfen. Ve yayını beğenin. Bakın orada yayını beğen kısmı var şeyde. Normal ekranda izliyorsunuz ya siz. Altta videoyu izlediğiniz kısımda beğen tuşu var. Lütfen yayını beğenin. Selma Hanım gerçekten bakar mısınız renk geçişlerine? Bayılıyorum. Hülya ablacığım, nefis pratik tarifler. Hoş geldiniz. Ve boş durmadım. Çok sağ ol abla. Haftaya tarifini paylaşacağım. Kabak dolmasını da çekimini yaptım. Şu şekilde. Çok verimli bir gün oldu. Hemen yeni gelenler için kaşıklığımı tekrar gösteriyorum. <laughs> Bunun videosu kanalda var. Lütfen izlemeyenler kanala gidip bu kaşıklığımın videosunu izlesinler. Hülya abla kaçırdığın için tekrar sana diğer tabağımı göstermek zorundayım. Seramikten yapmış olduğum kahvaltılık tabağım burada ve bardaklarım. Bunların hepsi benim kendi üretimim. Şöyle. Teşekkürler. Çok sağ ol. Sen de öylesin ablacığım. Bugün üç tane tarif çektim. Onlardan bahsediyordum. Onları çektim. Birini iş yerinde, ikisini burada çektim. Balkonda otururken dedim biraz izlenmem artsın. Canlı yayın açayım. O yüzden yayın açtım. Ee, saat onda maç var. Maça kadar birazcık insanları oyalayalım. Babacığım sen de hoş geldin. Bizim aile resmen burada. <laughs> Çok keyifli. Çok hoşuma gitti bu durum.
Evet, onda maç başlayacak abla. Ama yine de dedim bir umut, hani gelen giden olur. Dün akşamki canlı yayında da güzel sohbetler ettik. Genç arkadaşlarım geldi. Akıl danıştılar. Hoş, güzel bir sohbet oldu. Abi de yine seramikten yaptığım Nihale böyle altlık yaptım. Boyaması da şeyle, kaşıklıkla aynı olsun diye. Valla şey, bizim ailede benim dışımda herkes futbola ilgili. Ben ilgili değilim abla. O yüzden bir de sabahın altı buçuğunda kalkmam gerektiği için hiçbir şekilde şey yapmıyorum. Aa, bir de bulutları çok sevdiğim için şöyle bulutlu bir kahve bardağım yine. Bunu da ben yaptım. Şöyle. Ne konserine gittiniz baba? Maç var. Hadi eve gidin hemen. Hemen eve. Bensiz bir konsere gidemezsiniz. <laughs> Ee, iş arkadaşım yazdı. Çok pardon. Geç maç. Bu da. Evet, hem çok geç abla, Atatürk Orman Çiftliği Dikmen'den çok uzak falan. Bir de kalabalık, zaten maç sevmiyorum. <laughs> İnşallah kazanırlar. Baba kapatma, açık dursun, koy cebine, izlenme olsun. Yarın izlemek zorunda kalmazsın. <laughs> Yarın tamam. Ee, o yüzden maç inşallah bizimkiler kazanır. Ben zaten dediğim gibi e, şey çok fazla yok abla, hiç de izlemem büyük ihtimalle, biraz da <laughs> yatar uyurum. Kendi işlerim dışında bir de dediğim gibi üç tane tarif çektim. Biraz yorucu oldu. Ee, kabak içinden çok güzel bir yemek yaptım. Çırtma, Diyarbakır çırtması yaptım. Bugün öğrendim daha. Çok güzel oldu, lezzetli bir şey oldu. Onu da video çektim. Hem de akşam yemeğim çıktı, iyi oldu. Nur Akbay, tabii ki de kalp yaparım. Bu gençlerin kalp merakı beni birazcık <laughs> endişelendiriyor ama Nur, o zaman sana zahmet, sen de yayını beğen lütfen. Beğen tuşuna basarsan daha çok kişi izler. Ablacığım çok teşekkür ederim. Ama şey, ben böyle uzun süre <laughs> konuşunca utanıyorum. O yüzden sivilcemle beraber birazdan muhtemelen utancımdan yayını kapatırım diye tahmin ediyorum. Yaptım yaptım abla. <laughs> Gençleri kırmamak lazım. Çatım bir kere senin çatın gibi yüksek olsa abla, çok şey <laughs> istemiyorum aslında.
İzlenmem daha da dolu dolu olacak inşallah. Ama üç bine az kaldı. İnşallah tez zamanda ben de senin yanına geleceğim <laughs> izlenmede. Takipçim artınca heyecanım ve hevesim de arttı. O yüzden bol bol tarif çekiyorum. Lütfen videolarımı izleyin arkadaşlar. Desteğiniz çok önemli. Rukiye Hanım hoş geldiniz. İyi akşamlar. Nasılsınız inşallah? Hmm. Evet olabilir. Ben şey e, remix yapıyorum bol bol. Cahit Aydemir teşekkür ederim inşallah. Hani çok büyük hayallerim yok ama insanlara ulaşmak ve bir şeyler paylaşmak çok hoşuma gidiyor. O yüzden her şey güzel. Desteğiniz için çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ederim ablacığım. Rukiye Hanım çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizin de öyle. Böyle iltifat edilince de biraz utanıyorum. <laughs> Çok bu konularda birazcık şeylerim var. Türkiye en büyük. Kazanacağız inşallah bu akşam. Başarılarımızı tüm dünyada herkese göstereceğiz diye umut ediyorum. Evet Rukiye Hanım yeni tarifim için burada çekimde yaptım arka planda. Fotoğrafını çektim, videomu çektim. İnşallah haftaya müdahale ettim. Müdahale ettim. Nuri Can Türkçüm, abicim. Abimden geri bildirim geldi. Lütfen yayını izleyenler beğeni yapmayı unutmayın. Rukiye Hanım. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Pazarda gördüm. Videoda da bahsettim de e, büyük <laughs> beğenileri eve götürmesinler. Evet abla. Normal daha büyük kabaklar kilosu yirmi beş liraydı. Ben bundan bir buçuk kilo falan aldım. doksan lira verdim. Birazcık içime oturdu. Ama çok güzel oldular. Dediğim gibi içinden de çok güzel bir çırpma tarifi çektim. O da çok güzel, sağlıklı bir tarif. Yumurta kırdım üzerine. Onu da inşallah haftaya paylaşacağım. Çocuk parktan eve gitmek istemiyor. Birazcık bağırıyor. Öyle inşallah yeni gelenler olursa, gelmezse de on beşinci dakikada. Geçen gün iki kilosunu on T L'ye. Ama bu şey tombul kabak. Köy kabağı olanlardan. Normal kabak da on beş yirmi lira bizim burada pazarda ama abla o yüzden o konuyu şey yapmıyoruz. <laughs> Kimseye varmıyorum. O beni almıyor. Ben onu almıyorum.
Çok uygun fiyatlı geldi bana. O tombul kabaklar işte dediğim gibi yirmi beş otuz liraydı olgunları. Ben bu daha küçüklerini, daha taze körpelerini biraz pahalıya aldım. Abla bizim buranın pazarı bir tık daha pahalı sizin oraya nazaran. Semt semt pazar fiyatları maalesef fark ediyor. Alıcı, e, kitleye hitap eden fiyatlar biraz. Aa, bunun adı Girit kabağı mı? Öğrenmiş oldum. Anne bunun adı Girit kabağıymış bak. Biz çok seviyoruz anneyle bunu. Her yaz bir iki kere bulunca muhakkak alıp yapıyoruz. Evet, dolmalık çok güzel. Yaptım ve çok güzel oldu. İnşallah yarın iş yerinde yiyeceğiz. İş arkadaşlarımla beraber. Öyle. Aa, <laughs> birazcık üstü pazar çok mu uzaktı? Rukiye Hanım tekrar keşke dönseydi unuttuğu için. Afiyet olsun abicim, yarasın. Normal kabağa göre daha lezzetli. O yüzden gerçekten güzel oluyor. Maalesef bayramda. Evet ya şey, bayram sonrasında çok fazla pazarcı da bizim buradaki cumartesi pazarında stand açmamıştı. Aa, birazcık kötü olmuş o zaman. Haftaya aynı pazara giderseniz şey yapar. Verirler bence Rukiye Hanım. Biz burada unuttuk derseniz. Bizim başımıza aynı gün mü gelmiş? Öyle bir şey geldi gittik aldık yani çok şey yapmıyorlar. Bir de bizim pazar küçük olduğu için birçoğuyla tanışkım artık. Allah. Evet, normal kabağa göre daha lezzetli bu abicim. Bol dereotlu maydanozlu yaptım. Kalan dereotlarını da maydanozları da doğrayıp buzluğa attım. Kışın elbet lazım olur. Ee, Dikmen'deki çarşamba pazarı çok büyük abla. Orası daha pahalı. Bizim buradaki cumartesi pazarı İlker'deki e, cumartesi nazaran daha uygun oluyor. Şey derler. Dereotunu ve maydanozu buzluğa koydum. Yazın şeyi kışın katık olur diye. Yine utandım. Neyse. Aa, başka bir bardağımı daha göstereyim size. Bunu ben yapmadım ama arkadaşım bana Kapadokya'dan hediye getirmiş sağ olsun. Teşekkür ederim Hülya ablacığım, sağ ol. Sen işin varsa geç, zaten ben de birazdan kapatırım büyük ihtimalle. Çünkü hem utandım hem uykum geldi. <laughs> Sesim çatallaşmaya başladı. Çok sağ ol abla, eksik olma.
Çatıda benim yayınlarıma göre gayet güzel. <laughs> Akış iyi gidiyor. Genel olarak başka neden bahsedeyim? Biraz, aa şey, hocamın bana hediye ettiği tabağı da göstereyim son olarak. Annesinin dantellerinden kalıp çıkarmış. B M W aleykümselam kardeşim. Böyle bir tabak yapmış. Dantelden. Ve porselen, ya aşağı tutunca daha şey gözüküyor ama ben şu anda hem telefona bakıp hem şey yapamadım. Böyle çok güzel bir tatlı tabağım oldu. İncecik. Evet, lütfen beğeni yapmayı unutmayın arkadaşlar. Aynen, şey almaya kıyamadım da çok ısrar etti sağ olsun hocam. O yüzden ayıp olmasın diye hemen aldım. Teşekkür ederim Rukiye Hanım. Ya şey, özen gösteriyorum. Hoşuma gidiyor. Çünkü yediğim şeyin görüntüsünün hoş olması beni mutlu ediyor. Öylelikle bunu da böyle kaldırıyorum ki başına bir şey gelmesin diye. Arkadaşlar lütfen yayını beğenelim. Daha çok kişiye ulaşmam için bu benim için önemli. Başka neden bahsedelim? Neyse, yavaştan kapatalım o zaman. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir canlıda görüşmek üzere. Videolarımı izlemeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Burada olduğunuz için teşekkür ederim. Hülya ablacığım, Rukiye Hanım, abim, ablam, babam. Herkese çok teşekkür ederim. B M W'de abi yazdı gitti. Başka bir videoda canlıda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.